Sahte alkol can almaya devam ediyor. Bu kapsamda güvenlik güçlerinin sıkı denetimi hız kesmiyor. Son olarak İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ekiplerin yeni operasyon için harekete geçtiğini açıkladı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bakan Yerlikaya, alkollü içki kaçakçılığı ve sahteciliğin önlenmesine yönelik 81 ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Çengel Operasyonunda 216 şüpheli şahıs gözaltına alındı ifadelerine yer verdi. Operasyona Gelir İdaresi Başkanlığı Taşra birimleri de katıldı. Gelir İdaresi Başkanlığı ile yapılan ortak değerlendirmede yaklaşık 43 milyon TL'lik vergi kaybının önüne geçildi. Bakan Yerlikaya, operasyonları gerçekleştiren polislerimizi ve Gelir İdaresi Başkanlığımız çalışanlarını tebrik ediyorum. Ülkemizin dört bir yanında kaçakçılara ve sahteciliğe karşı operasyonlarımız artarak devam edecek dedi. Operasyonlarda 30.126 litre etil alkol, 15.300 litre kaçak sahte alkollü içki, 1497 adet boş şişe, 2364 adet bandrol, 2658 adet alkol aroması, 2134 adet etiket ele geçirildi. 25 adet yasa dışı, kaçak ve sahte alkollü içki imalathanesi tespit edildi.